Veterinerin kapısına köpek sevme bahanesiyle yaklaştı. Ama o kadar tuhaf ve rahatsız edici ifadeler kullandı ki kapı önündekiler tepki gösterdi. O da veterinere şişelerle saldırdı, ardından da bıçak çekti.
Önce şişe fırlattı, cam çerçeve bırakmadı, sonra da bıçakla geldi.
İlk taşı atıyor gördüğünüz gibi.
Görüntüler Kırıkkale'den, çalışanlar bahçede oturuyordu. O saldırgan geldi, veterinerin köpeğini seviyor sandılar ama.
Sizi de köpekleri de keserim gibi ifadeler kullandı bize.
Çalışanlar tepki gösterince büfeye gitti, boş şişeleri fırlattı.
Burada da bize doğru şişeyi fırlatıyor. Tabii hep birlikte ayaklandık. Yine ne yapıyorsun sen filan dedik.
Boş bir içki şişesi alıp üzerimize fırlattı.
15 dakika sonra veteriner karakola gitmeye hazırlanıyordu. Şişe yağmuru devam etti.
Geçiriyor ve ilk şişe geliyor, camı kırıyor. İçki şişelerinden bir tanesini atıyor, ardından ikincisini atıyor. İki tane bu sefer büyük içki şişesi fırlattı.
Hava kararınca da bıçakla geldi, saldırdı. Çalışanlardan biri yaralandı. Gözaltına alınan saldırgan adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Veteriner ve çalışanları ikinci şoku yaşadı.
Saçını çekmeye çalışıp göz.